Bir varmış da bir
Merhabalar, burası Denizli. Benim adım Öznur Arı. Dentaş Özel Eğitim Uygulama Okulu'nda sınıf öğretmeniyim. Masalımızın adı Padişah'ın Hasırcı Oluşu. Ne tarlamız vardı ne darımız, ne kovanımız vardı ne arımız. Kim demiş bal demekle ağız bal olmaz diye, böyle çingenece bir fal olmaz diye. Bir gün bir arı gelip kondu başıma. Görünce girdim yeni yaşıma. Bir gözünden bal akıyordu, diğerinden kaymak. Dünyalara değerdi bir kere tatmak. Gayri ne kirman eğirdim ne davar çevirdim. Her şeyi bir yana serip bu arıyı güttüm. Bağ bağ gezip bahçe bahçe büyüttüm. Her çiçekten bal aldı, yaprak aldı, dal aldı. Velakin bir velet bir taş attı, ayakları kırıldı. Bağladım olmadı, yağladım olmadı. Bir türlü bir şifa bulmadı. Nihayet dolandım bayırı dağı, getirdim arıya bir ceviz yaprağı. Sardım sarmaladım inceden ince, ne ağrı kaldı ne de sızı. O zaman anlatalım haydi masalımızı. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak ülkelerden birinde kudretli mi kudretli bir padişah yaşarmış. Ülkesi öyle bolluk bereketlikmiş ki bir eker bin alırmış. E, hal böyle olunca da varlığı ve gücü kat be kat artmış. Varlığı arttığı gibi de kibrinden kimse yaklaşamazmış. Padişah gücüne ve saltanatına öyle güvenirmiş ki bu hiç bitmez sanırmış. Bir gün padişah ormana ava gitmiş. Ormanda avlanırlarken babası hasırcı olan ayın on dördü gibi güzel bir kız görmüş. Görür görmez vurulmuş. Durur mu? Padişah kızın babasını aramış bulmuş. Allah'ın emri peygamberin kavliyle hasırcının kızını babasından istemiş. İstemiş istemesine de kızın babası gün görmüş geçirmiş, hayatın her zaman bahar bayram olmayacağını, insanların kötü şartlarda da kış gibi günlerde de hazırlıklı olması gerektiğini bilen biriymiş. Hasırcı padişaha sormuş. Söyle bakalım, senin mesleğin nedir? Ne iş yaparsın? Padişah gülerek cevap vermiş. İşte demiş, ben filan memleketin padişahıyım. Hasırcı cevap vermiş. İyi de demiş, ya bir gün padişahlığın sona ererse, elinden giderse kızıma nasıl bakacaksın demiş. Padişaha kız vermemek ne demek? Ama masal bu ya. Olmaz, vermem demiş. Padişah buz kesmiş. Buz kesmiş, buz kesmesine ama hasırcı devam etmiş. Bir meslek öğrenip gelirsen ancak o zaman kızımı sana veririm demiş.
Padişah gitmiş, düşünmüş, taşınmış, doluya koymuş, almamış, boşa koymuş, dolmamış. Ne yatmış, ne uyumuş. Kıza da gönlü düştü bir kere, vazgeçemez de. En iyisi hasırcı bari olayım demiş. Bir hasırcının yanına çırak durmuş. Kabiliyetli çırak ustayı geçermiş. Padişah hasırcıdan daha iyi hasırcı olmuş. Varmış gitmiş kızın babasının karşısında durmuş. Allah'ın emri peygamberin kavliyle hasırcının kızını yeniden istemiş. Hasırcı padişaha tekrardan sormuş. Söyle bakalım senin mesleğin nedir? Ne iş yaparsın? Elimden hasırcılık gelir demiş padişah bu sefer. İyi o zaman ben de sana kızımı verdim gitti demiş hasırcı. Padişah kırk gün kırk gece dillere destan bir düğün yapmış. Dirlik düzenlik içinde geçinip giderlerken ben diyeyim beş yıl, siz deyin on yıl sonra bir savaş çıkmış. Öyle çetin bir savaşmış ki padişah yenilgiye uğramış. Yenildiği gibi bütün malını mülkünü, gücünü kudretini kaybetmiş. Çoluğunu çocuğunu toplamış, uzak diyarlara gitmiş. Kimselere de ben padişahım diyememiş. İş başa düşmüş. Hasırcılık yapmaya karar vermiş. Dere boylarından sazları toplamış. Kurutmuş, hasır ipi yapmış. Sonra da bu hasır iplerini hasır örmüş, satmış. Böyle böyle ailesinin geçimini sağlamış. Ailesini kimseye muhtaç bırakmamış. Gel zaman git zaman kızın babası kızını ziyarete gelmiş. Oturmuşlar, yemişler içmişler. Bir güzel hasret gidermişler. Derken kızın babasının gözüne iyi bir ustanın elinden çıkmış hasır ilişmiş. Bir eliyle hasırı tutmuş, dönmüş padişaha. Ee damat, gördün mü bak, dünyanın bin bir türlü hali var. Padişah da olsan bir meslek sahibi olacaksın. Düşmez kalkmaz bir Allah. Padişahlığına tahtına güvenmeyeceksin. Her şartta karnını doyurmayı bileceksin demiş. Derler ki padişah olsan da şu dünyada senden huzurlusu da vardır. Unutma, bir hasır üstünde uyusa da. Gökten üç elma düşmüş. Biri siz dinleyenlerin başına, biri anlatanın başına, biri de masal kahramanlarına. Hoşça kalın.
Öğretmenler ses olacak Anadolu masalları çocuklarla.